Moldova'da yapılan milletvekili seçimlerinde kesin olmayan sonuçlara göre Cumhurbaşkanı Maya Sandu'nun Eylem ve Dayanışma Partisi oyların %49,63'ünü alarak birinci oldu. Katılım oranı %52,15 olarak kaydedildi. Rusya yanlısı Sosyalistler, Komünistler ve Moldova'nın Geleceği Partisi'nden oluşan Vatansever Bloğu oyların %24,51'ini aldı. Seçim barajını aşan Alternativa Bloğu %8,06, Bizim Parti %6,24 ve Yurtta Demokrasi Partisi %5,66 oyla parlamentoya girdi. Diğer partiler ve bağımsız adaylar barajı geçemedi. PAS lideri Igor Grosu seçim sürecine Rusya'nın müdahale ettiğini iddia etti. Vatansever Blok lideri Igor Dodon ise Merkez Seçim Komisyonu binası önünde protesto gösterisi düzenleyerek oyların dürüstçe sayılmasını istedi. Moldova parlamentosundaki 101 sandalye için 14 parti, 4 blok ve 4 bağımsız aday yarıştı. Kesin sonuçlar Anayasa Mahkemesi tarafından 5 gün içinde onaylanacak.